Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün pizzacıda çalışacağız. Bile bakalım ne olarak çalışacağız. Ben birazcık pizza yemeyi sevdiğim için aşçı olmak istedim arkadaşlar. Oğlum bir açılış yapıyor, biri kafamda durur, biri etrafımda dolanır. Derdiniz ne sizin? Oo, müdürden bonus çek geldi. İyi bir işçi olmak ya, daha çalışmaya başlamadan iyi bir işçi olmayı nasıl başarıyorum ya? Gerçekten helal olsun bana. E, ne yaptın kanki? Hallettin mi işleri? Ben açılış yapacağım dedim. Oğlum bu ne, bütün siparişler birikmiş ya. E, gönder şunu bak, bunu da yakmış. Kabul etmiyorlar. Allah'ım yarabbim ya. E, iki dakika sanki boş bıraktım ya. E, ne var oğlum, bak pizzaları da üst üste. Çekil kenara ya, ben halledeceğim tamam ya. Tamamdır arkadaşlar, ben birazcık toparladım şimdi buraları. Önce bir içecekleri gönderelim şöyle önden. Onlar bir yük olmasın bize. Oğlum bir sürü pizza siparişi var ya. E senin elin armut mu topluyordu acaba? Burada ne yapıyordun? Vallahi bu yapıp yapıp yiyor arkadaşlar sürekli. Ben gördüm yani birkaç kere.
Created with free version for non-commercial use.
E baksana zaten yaptığı pizzanın üstüne falan da basıyor. Oğlum bak müdür görmesin. Vallahi bir gün ispiyonlayacağım seni ha. Yapma diyorum artık sana ya. Şimdi üç tane sucuklu pizzamız var arkadaşlar. E, şunu bir şöyle yapalım. E, bundan koymayacağız bu ya. E, vallahi kafam karıştı şu anda. E, dur bir dakika kanki, hamur mu koyacağız? İki katlı falan istedi galiba, anlamadım ki. E, nasıl istiyorsa bir git sor bakayım hadi kasaya.
Tamam abla.
E, bekliyorum bak. Oğlum bak zaten bir işe yaradın yok. E, neyse şunu bir pişirip gönderelim bakalım ne diyecekler arkadaşlar. Herhalde böyle istedi yani, anlamadım ki. E, şunu da pişirelim. E, tamam yapmış artık, Yaman aşçımız da yapmış yani. Onunkini de gönderelim, ne yapalım. E, şunlar bir pişsin bakalım. Eğer doğruysa ona göre hepsini öyle yapacağım arkadaşlar. E, çekil bakayım oradan. Oğlum fırın sıcak, yanaşma o tarafa ya. Allah. Oo, peynir yok diyor. E, tamam ama oğlum bak böyle daha güzel, daha lezzetli ya. Niye kabul etmiyorsun ki? E, ne var sanki yeseydi, şunu al işte çöpe gönderiyorum şimdi, iyi mi oldu? Arkadaşlar ben bu pizzaları yaptım ama bu makinede geçmiyor ki bunlar. Oğlum biz mi götüreceğiz elimizle artık ya? E, makinede geçmiyor. Müdür neredesin ya? E, kanka şu müdüre bir seslen ya. Vallahi geçmiyor makineden pizza falan.
Müdür bey.
Tamam Yaman Usta, söyledim söyledim, bakacaklar ya, sıkıntı yok. Oğlum Yaman Usta nerede? Aha, Yaman Usta vallahi gitmiş arkadaşlar. Bir tek ben kalmışım aşçı. Acaba çok mu ağır konuştum ya? O da yılların aşçısıydı yani, birazcık fazla üstüne gitmiş olabilirim arkadaşlar. Yaman Usta sen nerelere gittin Yaman Usta? Geri gel Yaman Usta, benim canım ustam. Neyse yasımızı da tuttuk yani, çok abartmaya da gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Biliyorum kardeşim, bu alkışları Yaman Usta içinde yani çok gururlandırıyorsun hem onu hem yani neyse arkadaşlar, gitmiş işte Yaman Usta, Allah Allah. E neyse şunları hemen bizim göndermemiz lazım ya. Vallahi bir sürü birikti yine, nasıl yetiştireceğiz biz bunları ya. Tamamdır, şimdi fırındakini bekliyoruz arkadaşlar. Oğlum bu niye gitmiyor ya? Bu makine gerçekten bozuk. Ee, bu sipariş edilmemiş ki.
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum bak Yaman Usta olsaydı doğru düzgün yapardı. Şunları doğru düzgün yap. Allah kafama düştü. Atamıyorum da çöpe. Onu at çöpe, tamam mı? Öyle bir siparişimiz yok. Nereden çıkardım bilmiyorum ya.
Ya da atmayalım çöpe ya, ben, ben onu yerim bir ara. Atmayalım çöpe.
Tamam abla, bugünkü üçüncü pizzan. Müdüre söylersin herhalde.
Söylerim ben söylerim, sen hiç merak etme ya. Oğlum bu da gıcık çıktı vallahi. Neyse ya, biz şu pizzalarımızı bir yapalım hızlıca arkadaşlar. E bakalım şu anda iki dört tane sucuklu var. Hatta beş tane. Hemen yapalım şunları hızlıca, sucuklarını da. Kanka benim pizzama bir karışma ya. E zaten oğlum bak zaten koymuşsun. Ne yapacağım ben şimdi bu sucuğu? E benim pizzama karışma, ben yapıyorum burada. Vallahi patron gelsin seni söyleyeceğim var ya, çok sinirlendirdin beni artık ya. E, neyse şu sucukluğunu bir tanesini gönderdik. Hemen şunları yetiştirmem lazım bak. Oğlum bak benim hamurumun üstüne hamur koyuyorsun. Vallahi ben sinirlenmeye başlıyorum ya. E tamam anlıyorum bak, yardım etmeye çalışıyorsun. Ama doğru düzgün yap, tamam mı? E, tamamdır, bunları peynirlerini de koyduk. Sucukları da koyalım şöyle. Şu sucuklular bir bitsin artık arkadaşlar. Bir de bunları fırınlarda falan iyi takip etmemiz gerekiyor. Vallahi yakacağım diyor, çok korkuyorum çünkü. Ya oğlum bak bu sucukları nerede? Sucukları da acaba nereye koydun? Sucuklarını masada bırakmış, öylece vermiş fırına. Allah'ım yarabbim ya. Ama ben bir konuşayım müdürle, seni bir kovsun da sen gör ya. Senin aklın başına anca o zaman gelecek çünkü. Ee, neyse arkadaşlar şimdi hızlı hızlı yapıyorum hemen şunları yetiştireyim. Oğlum bak bir tek yapacağın şey fırında pizzayı alıp göndermek, tamam mı? Bu kadar, başka hiçbir şey yapmayacaksın. Bak ne güzel iş bölümü yaptık ya. Artık beni bir sal. E, pizzaları yere koyma. Oğlum vallahi çıldıracağım şimdi. Neyse arkadaşlar konuştuk, sakinleştik. Yani ben sakinleştim daha doğrusu. Hemen şu içecekleri göndereyim önden. Sonra pizzalar kalsın. E zaten fırında da var. Şimdi o fırınlara bakacak. Ben de burada pizzaları yapacağım.
Created with free version for non-commercial use.
Öyle anlaştık yani, değil mi ustacığım? Umarım anlaştığımız gibi yapar arkadaşlar. Yoksa ben yine sinirleneceğim yani. E neyse az kaldı, yetiştireceğiz, az kaldı gerçekten. E şunun sosunu koyalım, peynirini koyalım. E, bir de sucuğunu mu koysak, sosisli olsun bu da. E, bunu da pişirelim hemen. Tamam Yaman Usta, yani bak senin üstüne gerçekten birazcık fazla gelmiş olabilirim. Ama gerçekten bak insanlara seni o kadar övdüm. Yaman Usta diye arkandan ağladım. Hiç mi umurunda değil ya? Hala tezgahlarda geziyorsun, bak ne kadar ayıp ya. Tabii komik değil mi Yaman Usta? Komik değil mi? E gül sen gül daha ya. Vallahi ben seni şikayet edeyim de sen görürsün ondan sonra. E, sucukları ayrı koyuyor, pizzayı ayrı koyuyor. E, neyse arkadaşlar Allah'tan böyle hızlandırdım birazcık da e, siparişleri yetiştireceğim galiba. Durun bakalım. E, şimdi sucuklu var iki tane. Onları bir gönderelim. Bir de fırındaki var. Aa, fırındaki oldu. E, sucukların bir, bir tanesi tamamdır. Şimdi diğeri pişecek. Bu arada çok kaşarlı siparişi var arkadaşlar. Hep peynirli yani. E, şunu da koyalım şöyle. Bunu da verelim fırına. Tamamdır. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. Yani Yaman Usta hiçbir şeye karışmadığı sürece gerçekten her şey yolunda gidiyor.
Şunu da hemen fırına verelim şöyle. E başka ne varmış? Sosisli var arkadaşlar üç tane. Hemen bir tanesini yapıp gönderelim. Ya Yaman Usta bak pişen pizzanın kapağını niye açıyorsun? Allah'ım bak ben yine sinirlenmeye başladım ya. E, kovduracağım seni, aklıma koydum usta. O, bak yine açmış kapağını. Yine açmış kapağını. Ben burada sipariş yetiştirmeye çalışıyorum. Adamın umurunda değil ya. E, neyse tamam sakinim. Pizza... Yaman Usta o pişmedi Yaman Usta. Allah'ım ya Rabbim ya sen bunadın mı? E, bırak da pişsin pizzam tamam mı? Elleme artık yeter ya. Yaman Usta'yı mutfaktan kovdum arkadaşlar. Vallahi sabrımın sonuna gelmişti artık ya. Gerçekten kovdum gitti. Nereye giderse gitsin ya. Vallahi ben istemiyorum onu burada. Baksanıza bütün siparişleri yetiştirdim o gittikten sonra. Hızlı hızlı yapıyorum, fırına veriyorum. Pişenleri de direkt gönderiyorum. Oh mis ya. Arada bir böyle birkaç tane de dilim atıyorum ağzıma. Vallahi çok güzel oluyor. Şu günü bir bitirebilseydik vallahi çok yoruldum arkadaşlar ya. Üç tane. Oh vallahi bitti galiba. Gün bitti arkadaşlar sonunda ya. Oo seksen lira mı? Ama seksen lira birazcık az değil mi patron? Oğlum var ya bu patronla dövüşmeye de gideceğim ya. Gerçekten paramı da vermiyor bana. Borcu da var bir sürü. Şikayet edeceğim. Şu son siparişlerimi de bir tamamlayayım. Ama önce şurayı açmam gerekiyor. Burada kapalı kapak olunca yere koymak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Neyse şunları da koyalım. Burada sizin en sevdiğiniz pizza neli pizza arkadaşlar? Vallahi ben böyle karışık çok seviyorum. Hani mısırlı oluyor, sucuklu oluyor, biberli bile oluyor, her şeyli var. En çok neli pizza sevdiğinizi yorumlara yazın tamam mı? Oo, ek- ekrana bir şey geldi. Duble zamanı mı? Duble zamanı ne oluyor ki? Oo galiba siparişler iki katına mı çıkıyor? E, ne olur öyle bir şey olmasın. E, ya da hızlanıyor mu bir şeyler? Anlamadım ki arkadaşlar. Aa burada takıldı her şey. Her şey takıldı ama şu anda. E, ama ama olmaz ki ben tek başıma bunları nasıl yetiştireceğim ya. E, pizza da parlıyor. Anlamadım ki arkadaşlar ne olacağını. E, kankacığım hadi girsene şuradan. E, senin bekleyenin var, yiyecekler seni. E, vallahi girmiyor arkadaşlar. E, ne yapacağız şimdi? Vallahi kaldık. Patron gelecek bizi görecek. Kankacığım tamam bak gönderiyorum bunu buradan. Ama girmiyor içeri işte. Arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyorum. İki tanesini gönderdim. Ama bu ısrarla girmek istemiyor. Vallahi şikayet edeceğim artık. Neredesin müdür? E, müdürü bulmam lazım acil. E, işten çıkacağım ya. Canıma tak etti artık. Vallahi çok sinirleniyorum. Şu son pizzaları da yapayım. Sonra paramı alıp gideceğim. Gerçekten canıma tak etti artık ya. E, şunu da yapayım hemen. Üç tane sucuklu bir tane sosisli, tamam. Sosisli yaptık, şimdi sucukluları yapalım. Önce şunu bir vereyim. Sen bir pişe dur tamam mı? Oğlum bir şey diyeceğim. Yalnız çalışmak da aslında güzel bir şey ya. E, güzel ama e, kimse derdime çare ol. Allah kafama koydum. Tamamdır, sosunu da yerleştirdik. E, bu sucuklu olacak arkadaşlar. Tamamdır, bunu da verelim fırına. Oo ne çabuk piştiniz siz. E, seni gönderelim kanki. Seni de gönderelim. Vallahi şu anda çok güzel gidiyoruz. Sucuklunun biri de fırında. İki tanesini de hemen yapayım şuradan. Sosunu koyalım. Şuradan peynirini koyalım. Bir de sucuğunu koyalım.
Oha, ben pizzayı fırında unuttum. Oğlum yanıyor her yer. E ne yapacağım şimdi? Oğlum ya çöpe de atamıyorum. Oğlum vallahi yanacağız ya. E, yanıp gideceğiz şimdi. E, neyse dur şunları bir fırına koyalım şöyle. E tamamdır. Oğlum şimdi ne yapacağız ya? E, tamam yangın söndürme tüpü var burada. E, şurayı açalım şöyle aldı. Oğlum kapat kapatma. E, ver onu bana. O, tamam söndürüyorum. Hemen söndürüyorum arkadaşlar. E, tamamdır. Oh be. E, vallahi her yer yanacaktı son anda. Allah. Oğlum bunlar da yanmaya başladı. E, ne oluyor burası, vallahi ortalık karıştı ya. E, Yaman Usta neredesin? Yaman Usta gitti ya. Arkadaşlar şimdi son siparişimi fırından alıyorum ve gönderiyorum. Ve bugünün sonuna geliyoruz ya. Gerçekten o kadar çok yoruldum ki. O zaman yavaş yavaş videonun kapanışına da geçebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bugün o kadar çok yoruldum ki. E, ustacığım bak oralara çıkma ya. Vallahi bugün bütün ustalarla uğraştım. Gerçekten hepsiyle uğraştım ya. Ama tabii paramı da alıp gideceğim. Hatta param geldi bile ve tam dört yüz doksan dokuz, yani neredeyse beş yüz dolar gelmiş arkadaşlar ya. Çok iyi. E tabii tek başıma çalıştım yani, olsun o kadar. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.